干不过我。 kendi elleriyle yapıp ettikleri yüzünden karada ve denizde düzen bozuldu. Böylece Allah dönüş yapsınlar diye işlediklerinin bir kısmını onlara tattırıyor. Rum Suresi 41. Ayet Bıkmadılar arkadaşlar. Bıkmadılar. Bıkmadılar. İnsan gibi davranamıyorlar. Allah o kadar nimet vermiş. Ulan elması var. Pastası var. Hadi sucuk, sosis, etimeti var. Normal her şey var. Her şeyi yiyorsun. Ulan Allah o kadar şeyi yaratmış. O kadar nimet yaratmış. Hadi denizde de var. Hadi yerdekiler bitti. Toprağın üstünde bastıkların bitti. Denizde de var. Her yerde var. Ulan yiyeceğin onca şey var. Bir doy. Doy artık oğlum. Bir doyun ya. Sizin yüzünüzden adamlar evlerinden çıkamaz oldu. Bir salın. Rahat bırakın insanları. Yediğinizde bari dışarı çıkıp gezmeyin. Öyle binlerce insan geziyorsunuz, geziyorsunuz, geziyorsunuz. Fotoğraf çekiyorsunuz. Onu bunu çekiyorsunuz. Gidiyorsun aynasını yapıyorsun. Onu da yiyorsun. Sonra bizim başıma beni alıyorsun. Allah'ın tövbe Onun kafayı yedediniz lan. Ulan 60 milyon 80 milyon insan nüfus evlere takılı kaldı. Tıkandık evlere. Sizin gibi fare gibi evlere girmek zorunda kaldık lan. Korkuyoruz artık. Ona bir şey olmasın, buna bir şey olmasın, sevdiklerimize bir şey olmasın, ailemize bir şey olmasın. Yeter lan. Ulan koronası bitti. Güya bitti. Nüfusunun yüzde birine bile girmemiş ya senin güya korona. Girmemiş. <laughs> kafayı yiyeceğim. Allah vallahi kafayı yiyeceğim. <laughs> Güya koronayı yendiniz, zafere ulaştınız. Şimdi bir de hantası başladı. Ulan bitil lan. Nedir lan bu sizden çektiğimiz? Kafayı yedik aga, Ulan normal şeyler yiyin. Yiyin normal şeyler. Ulan sana demiyoruz ki. Kuş yiyor hadi kuş ye bilmem ne ye hadi geyik ye. Tavşan eti ye. Hadi timsah yede. de. Ulan fare ne? Yarasa ne? Ne diyeyim arkadaş ne diyeyim. Hantasıyla geldiler. Şimdi ulan korona sonra tamam insanlara bulaşamıyor belki. Insandan insana belki geçemiyor eyvallah. Ulan ya şimdi ee, çekirge istilası gibi fare istilası da gelirse. Yetti lan bu sizden çektiğimiz. Aynısı koroda yaşamış bir kere. Bir kere koroda da olmuş bu aynı vaka. Ulan bir insan gibi şeyler giyin. Arkadaşlar tarih, lafım Çin'e değil. Şu an Göreceğiniz videolar zaten Çin ve etrafından Vietnam olsun, Filipin olsun, Endonezya olsun. Ha buralarda da bunları tüketiyorlar. Tayland olsun. Hepsi tüketiyor yani. Yapmayın. İnsan gibi Allah'ın vermiş olduğu nimetleri yiyin. İnsanları evlere tıkamaya hakkınız yok. Hakkımıza girmeyin. Yoksa <laughs> Yoksa ne diyeceksiniz de? Yoksa <laughs> Konuşamıyorum da kafayı yedim. Vallahi kafayı yedim lan. Vallahi kafayı yedirdiniz. Bir haftadan bir evden çıkamıyoruz. İnsanlar işsiz kaldı. Restoranlar falan kapalı. Esnaf e, kan ağlıyor. Yeter lan. Yeter oğlum sizden çektiğimiz. E, güya koronayı yendiniz. Zafer işaretleri. Hadi bunu da yen bakalım. Hadi yen. Güya yendiniz. Ulan yüz binlerce yüz, e, insan e, virüsü kaptı. Nereye yeniyorsunuz siz? Neyin kafası? Sonuna gel Hasan bunlarla iyi şey yap. İyi davran bunlara. Adam akıllı davrandırıyorsunuz mu? Aga? Adamı delirtiyorsunuz sonra iyi davran. Vallahi diyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Şu an izleyeceğiniz videolar fare avıyla yarasa avı ve onların nasıl yedikleri ne dair bir video. En güzel kalitede alıntı yapmaya çalıştım sizlere. Kendim çekmedim arkadaşlar. Bu videoyu beğenirseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma Pars TV kanalında abone olun. Çünkü eminim ki bu videoyu çok kişi beğenmeyecek. Beğenmeme sebebi hayvanlara olan eziyetler o taraflarda. Bu eziyeti ben yapmıyorum arkadaşlar. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız ona göre beğenin. Hatta yorum da yazın. Ne olursa olsun güzel şeyler de yazarsanız tabii sevinirim. Tabi içinizden geleni yazın. Bu videoları da görmenizi istedim. Kanalım inşallah kapanmaz. Bilmiyorum. Kapanırsa da artık sizin desteğinizde belki kurtulur. O yüzden videoyu beğenin. Çinlilerin yüzünden başımıza gelenleri görün. Yeter artık. ne? <laughs> M.K. nghiệp này xong được rồi ông chờ lấy cái rổ không ừ. Ui giời, nhiều thế này nhỉ. Vâng. ấy là phải phải cạo hết cạo nó nghĩa đúng. là cái lớp lông của nó ở trên này nó rất là mỏng à. mình ấy vậy là nó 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 ra hết chứ nó có phải là nó nó đứt đâu à. mình cào nó sạch hết đi cái da nó mỏng lắm nên là nó mình mà không cạo mà thui thì nó cũng không hết được không luôn. hết không hết cái này à. không hết được thui sau nó khi um, làm sạch lông các bạn ạ trước khi đem đi thui là phải lau cho nó thật khô

Hay là phải vẫn phải thôi đi thôi lại. 哟西，哎<う> sau khi món uh, chuột được uh, mổ uh, sạch sẽ xong các bạn ạ thì mình không không nên uh, dây dưa vào nước nữa nhé mình cắt uh, nước mà nó sợ nó tanh bây giờ đang uh, nguyên liệu để làm món uh, chả cầy giả cầy thì chuột nấu giả cầy uh, tất cả các uh, cái quy trình mà nấu món uh, giả cầy thì nó cũng giống nhau thôi cũng phải có uh, Dường mè mắm tôm Điều thôi Dường mè mắm tôm Đó à, Món mắm tôm Mắm tôm thơm nha Này là cái nồi mè hả? Trước để mãi đổ hết nào uống rượu chắc món rán này thì bây giờ mình cần phải gia vị gì ạ hiền còn rán này cũng ướp như vậy thôi các bạn ạ cũng có tí giềng mẻ Terima kasih. cái cái bình này ngâm bao nhiêu lâu rồi đấy này 14 năm rồi 14 năm rồi kìa 14 năm rồi Uồ, Này anh quý của anh em mời uống rượu rắn Bình rắn này ngâm 14 năm rồi Thế là ngâm từ ngày trong Sài Gòn à? Đúng. trước đây có 8 năm là đây tiếp tục là này. 5 năm nữa Thế ừ. là bình rắn hổ mang à, Đây các bạn ơi, hẳn cái đùi rắn luôn này Ngon, ngon, đồ, làm Rồi đồng chính hãng đấy Ngậy lắm anh ạ này nó béo Vừa rồi test thử Arkadaşlar insandan insana bu hantavirüsü bulaşmaz diyorlar Eyvallah bulaşmasın Hayvanların salmış olduğu pisliklerden, işemiş oldukları yerlerden, sonra bohundan mohundan tamam mı? Buralardan da insanları ısırdıkları takdirde insanlara bulaşma ihtimali var. Ve insanların böyle tüketmiş olduğu viruslu fareleri de insanlar tüketirse tabii ki diyeceksiniz biz fare mi yiyoruz? Hayır. Ama üstümüze binlerce, milyonlarca fare de gelirse sizi de ısırabilir arkadaşlar. Çekirgelerden de görüyoruz. Şu an takip edemedim hangi ülkeler diye. En son Türkiye Türkiye'yi Türkiye yırttı diyorlardı. Türkiye'ye şey yapmadılar. Uğramadılar sağ olsun falan. En son İran'da falan da İran Pakistan. Artık Çin'e gitti mi gitmedim bilmiyorum arkadaşlar. Ama bu yıl 2020 görüyoruz arkadaşlar. Felaket üstüne felaket. Konumuz bitmeyen Çinliler. Arkadaşlar bitmiyorlar ya. Ulan virüsü var. Faresi var. Yarasası var. Bilmem neyi var. Ulan nereden ne çıkıyor ki senin neyin geliyor. Yani zararın dokunmasın arkadaş. Yararın yok eyvallah. Yok. Yok. Video yapıyorum. Ben ne abisi ya? Yok ben söylerim. çay, Sen içeri geç. içeri. gel canım gel. Sen geç. de gel. Ha. İçeri geç. Ne yapacan? Ben... Sevgili Çinli arkadaşlarımız neler daha tükenecek bela olarak ne gelecek üstümüze? E tabi dersen bizim telefonu çalıyor.